Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Kur'anu yahki kıssete Süleymane. Kur'an-ı Kerim yahki anlatıyor. Kıssete Süleymane. Hazreti Süleyman'ın kıssasını anlatıyor. وَقْرَأُوا هَذِهِ الْقِصَّةَ الشَّائِقَةَ الْمُمْتِعَةَ فِي الْقُرْآنِ. وَقْرَأُوا okuyunuz. هَذِهِ الْقِصَّةَ bu kıssayı okuyunuz. Yani Hazreti Süleyman'ın bu kıssasını eşşaikate çekici olan, el-mümti'ade ve zevkli olan fil Kur'an'ı. Kur'an-ı Kerim'deki zevkli ve çekici olan bu kıssayı okuyunuz. Yekulullahu Teala, Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ. وَتَفَقَّدَ Hazreti Süleyman aradı, et-tayre kuşu aradı. Yani hüdhüd kuşunu aradı. Biliyorsunuz hüdhüd kuşu havada uçuyor ve aşağıya toprağa baktığı zaman toprağın üstünde su olmasa bile toprağın altında su var mı yok mu bunu görebilecek kabiliyette olan bir kuş idi hüdhüd kuşu. Hazreti Süleyman onu aradı. Fekale ve dedi ki: مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ اَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ. مَا لِيَ yani bana ne oluyor da la aral hudhude hüdhüd kuşunu göremiyorum. Em kâne minel gâibîn yoksa o kaybolanlardan mıdır? <clears throat> لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَد۪يدًا اَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ. Eğer ki gerçekten o kaybolanlardan olursa, kaçmışsa لَأُعَذِّبَنَّهُ onu bulduğumda onu cezalandıracağım azaben şedide, yani onu şiddetli bir şekilde cezaya çarptıracağım. Ev veyahut leezbahannehu veyahut onu keseceğim. Ev veyahut da leyetiyenni bana gelecek bi sultanin mubin, yani mubin apaçık, sultan delil, yani mazeretini belirtecek apaçık bir özür ile ancak bana gelirse onu cezalandırmam. Bunun üzerine femekese gayre ba'idin, fazla zaman geçmeden, çok geçmeden kısa bir süre Hazreti Süleyman bekledi. Fekale ve o süre içerisinde tabi hüdhüd kuşu geliyor. O fekale, o hüdhüd kuşu Hazreti Süleyman'a diyor ki, tabi Hazreti Süleyman kuşların da dilinden anlıyor aynı zamanda. Ehattu bima lem tuhit bihi.
Hüdhüd kuşu diyor ahattu, ben vakıf oldum bima lem tuhit bihi. Senin vakıf olmadığın bir olaya vakıf oldum. Senin görmediğin bir olaya şahit oldum. Ve ci'tuke, sana getirdim min sebe'in, yani Sebe kavminden sana getirdim. Binebe'in yakin, yani bir haberin yakin, kesin bir haber, bir olay sana getirdim. İnni, şüphesiz ki ben vecettu imra'aten, ben bir kadın gördüm, bir kadınla karşılaştım. Temlikuhum, yani o Sebe kavmine melikelik yapan bir kadın gördüm. Tabi o kadın Sebe kavminin melikesidir. İsmi de Belkıs'tır. Ve utiyet min kulli şeyin ve leha arşun azimun. Ve utiyet, yani kendisine verilmiş, o Belkıs'a verilmiş, min kulli şeyin, her bir şeyden ona verilmiş. O ve leha, ve o Belkıs için vardır arşun azimun, büyük bir tahtı vardır onun. Vecettuha ve kavmeha yescudune lişşemsi min dunillah. Vecettuha, ben o Sebe kavmini, kabilesini buldum, onlarla karşılaştım. Ve kavmeha, ve onun kavmiyle karşılaştım. Pardon, vecettuha, buha o Belkıs'a dönüyor. Vecettuha, Belkıs'a, o imraet, o kadını buldum, onunla karşılaştım. Ve kavmeha, ve onun kavmiyle de karşılaştım. Şu haldeydiler. Yescudune lişşemsi min dunillah. Onlar güneşe secde ediyorlardı. Min dunillah, Allah dışında, Allah'a secde etmeksizin onlar sadece güneşe secde ediyorlardı. Ve zeyyene lehumu'ş şeytanu a'malehum. Ve zeyyene, süsledi. Lehum, onlar için, lehumu'ş şeytanu, şeytan onlara süsledi. A'malehum, onların yaptığı davranışları, amelleri şeytan onlara süsledi. Bu yanlış ameller onlara güzel görünüyordu. Fasaddahum anis sebili. Fasaddahum yani femena'ahum. Sadda fiildir, faali işte müstetir huvedir, şeytana dönüyor. Şeytan alıkoydu, men etti, hum onları alıkoydu, anis sebili yani anit tarikil hakkı, onları hak yoldan alıkoydu. O fehum la yehtedun, ve onlar doğru yol üzerine değiller.
أَلَّا يَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذ۪ي يُخْرِجُ الْخَبْءَ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. أَلَّا يَسْجُدُوا burada harf-i cer li lam-ı ta'lil burada mahzuftur. Yani li alla yescudu ve car mecrur da mütealliktir. Bir önceki sayfada saddahum veyahut da zeyyene lehum şeytanu a'malehum. Ya sadda ya da zeyyene istediğini yapabiliyorsunuz. Şeytan onlara yaptığı amelleri güzel gösterdi ve onları hak yoldan alıkoydu. Li alla yescudu. Maksat secde etmesinler diye. Lillahillezî Allah'a secde etmesinler. Ellezî o Allah ki yuhricul hab'e gizlenen, gizli olan şeyi çıkarıyor. Fis semavati vel ardi. Semavat ve arda gizli olan her şeyi çıkaran Allah'a secde etmesinler diye şeytan onlara yaptıkları o amelleri süsledi ve onları hak yoldan alıkoydu. Ve ya'lemu ma tuhfuna ve ma tu'linun. Ve ya'lemu bu da atıftır yuhricu üzerine. Yani o Allah ki yuhricul hab'a, bir de o Allah ki ya'lemu ma tuhfun. Yani gizlediklerinizi bilendir. Hani ma tuhfuna fi kulubikum yani kalplerinizde gizlediklerinizi bilendir. Ve ma tu'linun yani ve ma tu'linuna bi elsinetikum yani dillerinizle, lisanlarınızla açığa vurduğunuz şeyleri de bilendir o Allah. Allahu la ilahe illa huve Rabbul arşil azim. Allahu Teala la ilahe illa hu. Ondan başka ilah yoktur. Hak olarak ilah bir tek odur. O Rabbul arşil azim, yüce olan, büyük olan arşın Rabbidir o. Kale senanzuru esadakte em kunte minel kâzibin. Kale Hazreti Süleyman Hüdhüd kuşuna dedi ki senanzuru bakacağız. Esadakte sen doğru mu söyledin? Em kunte minel kâzibin yoksa sen yalan söyleyenlerden mi oldun? Buna bakacağız. Bunu göreceğiz. Yani sen geldin bize bu olayı anlattın. Sebe kavmini gördüğünü haber verdin ve onlara bir kadının Belkıs'ın onlara melikelik yaptığını bize haber verdin ve onların Allah'a değil de güneşe taptıklarını, güneşe secde ettiklerini haber verdin. Bunu göreceğiz. Bu sözünde doğru mu söylüyorsun yoksa sen de yalancılardan mı oldun? Bunu göreceğiz.
İzheb bi kitabi hâzâ feelqihi ileyhim. İzheb, Hazreti Süleyman Hüdhüd kuşuna diyor ki, İzheb git, bi kitabi hâzâ, bu mektubumu götür yani. Bu mektubumla birlikte git, yani bunu götür. O feelqihi, Hazreti Süleyman Belkıs'a bir mektup yazıyor. Diyor ki Hüdhüd kuşuna diyor, al bu mektubumu götür. Feelqihi, feelqihi yani at. Feelqihi bu sakin değil. Feelqihi yani bu mektubumu ver ileyhim onlara, yani Belkıs ve kavmine bu mektubumu uzat, onlara ver. Sümme daha sonra tevelle geri çekil, anhum onlardan geri çekil. O böyle onlardan geri çekil. O fanzur ve bak mâze yerciun, yani neye varacaklarına bak. Ne karar verecekler, ne yapacaklar, onları gözetle. Sonra gel bana bunu anlat. Tabi Hüdhüd kuşu da verilen bu talimatları tamamen yerine getiriyor ve o mektubu götürüp Belkıs'a veriyor. Belkıs bunun üzerine kendi kavmini topluyor. Onlara şöyle diyor. Acaba ne diyor? Onu bir dahaki dersimizde öğrenelim inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.